Ben uzanacağım. Sen de uykun var deyip duruyordun. Kıvrıl bir yerde uyu. E benim laptopum nerede? Mutfak masasında duruyordu.
Ne bileyim, görmedim ben.
Allah Allah. Nereye gider koca laptop?
Ben tabletimi koltuğa koymuştum. Sen mi kaldırdın?
Ne alaka ya? Ne yapacağım ben senin tabletini?
<laughs> Ne bileyim, eşyalarına yer açarken kim bilir ne yaptın.
Dokunmadım tabletine.
Koltuktaydı.
Çok güzel. Laptop yok, tablet yok. Resmen soyulduk. Ben zaten bu adamlar 300 lira istediğinde anlamıştım. Yani alt tarafı bir kilit.
O yüzden mi pat diye paralarını verip yolladın?
Arıza çıkartacaktın çünkü. Bir an evvel gitsinler diye verdim paralarını.
Evet. 300 lirayı verdiniz. Sonra?
İşte adamlar gittikten sonra biz anladık ki laptopla tableti de çalmışlar. Bakın özellikle benim laptopum çok önemli. İçinde işle ilgili önemli dokümanlar vardı. Oraya not ederseniz sevinirim.
Benimki önemsiz mi yani? Daha yeniydi be. 3 yıl oldu ancak.
Şimdi siz bu adamları internetten çağırdınız. Öyle mi?
Evet.
O işe siber suçlar bakar. Ahmet komiserim ilgilenecek.
İki kişilerdi memur bey. Biri uzun zayıf, öteki kısa tıknaz.
Ha, arabada biri daha vardı. Biri daha bekliyordu. Bunlar böyle evlere giden, birkaç farklı ekipten oluşan bir yapı bence. Çilingir çetesi.
Ha, o zaman iş değişir. Organize suç yani. Semih komiserime gideceksiniz alt katta.
Ay Semih Bey çok teşekkür ederiz. Burası biraz havasız. Bana bir fenalık bastı.
Komiserim bu işi bugün çözebilecek miyiz? Çünkü biz sabahtan beri o masa bu masa derdimizi anlatalım diye dolaştık da.
Yardımcı oluruz size tabii ki. Sonuçta kamunun rahatını sağlamak için biz görev yapıyoruz ama sizin konunuza biz değil asayiş bakıyor.
Değil mi?
O yüzden de siz şimdi biraz bekleyin. Ben yetkili arkadaşı gönderiyorum size.
Tabii tabii bekleriz. Daha iyi bir işimiz mi var? Selin ne yapıyorsun? Bıraksana şunu.
Olmaz.
Selin bıraksana, bana da gelsin biraz.
Abi sizin ne vardı?
Size söylemediler mi?
Yok, söyleyin siz ne vardı?
Dur, dur. Bakın, biz bir internet sitesinden 24 saat çilingir hizmeti verdiğini söyleyen bir numarayı aradık. Ve yarım saat geçti geçmedi iki adam geldi.
Dur bekle.
Efendim bu adamlar kilidi değiştirdi. Bizden de yüklü bir miktar para aldılar.
Ne kadar aldılar?
Söyle.
300 lira.
Yuh! Benim biradere demiştim. Çilingir işine gir diye. Dinlemedi beni. Çok para var o işte. Verdik demeyin.
Nasıl?
Onlar pazarlık payı koymuştur üstüne. Üzerimde 100 lira var diyecektiniz. Yenge de çantasını arıyormuş gibi yapıp bir 20 lira çıkaracaktı. 120 ile sıyıracaktınız. Yazık olmuş.
Bakın soyulduk biz. O yüzden buradayız zaten.
Doğru valla. Resmen soygun.
Hayır öyle değil. Bakın laptopla tabletimiz çalındı. Bizim derdimiz bu.
Aman!
Bakın biz şikayetçiyiz. İfademizi de verdik. Lütfen tutanaklara böyle geçsin.
Yo, ben geçiremem.
Nasıl yani? Niye?
Ben çaycıyım.
Osman! Gel boşları topla.
Geldim amirim.
Kardeşim sen bizimle dalga mı geçiyorsun? Madem çaycısın niye anlattırıyorsun bana bütün hikayeyi?
Amirim!
Çağır çağır. Bütün karakolda görüşmediğimiz bir amiri kaldı zaten.
Aa, Demir bırak! Karakoldayız lan.
Delirttiniz mi kaç saattir?
Ay! Ay yanıyorum ya. Ay çok mu sıcak burası ne? Vallahi böyle kalbim küt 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 atıyor. Ay sinirden taşikardi oldum herhalde.
Asıl ben taşikardi oldum. Nabzım kaça fırladı kim bilir. Sonunda bu da oldu. Sayende düştüğüm duruma bak.
Ben mi saldırdım çaycıya?
Sen azmettirdin. O anahtarı kaybetmekle sen sebep oldun bunlara.
Bağırma bana.
Sen çünkü.
Nasıl ya ben?
Sonunda benim bir suçum olmadığını anladılar. Ben sizi daha önce görmüş müydüm?
Gördün, görmez olaydın.
Doktoru kaçırdınız, yarın ben de tayinimi istiyorum. Böyle böyle azaltacaksınız siz İstanbul'un nüfusunu.
Aşk olsun memur bey. Biz ne yaptık? Mağduruz burada.
Ben mağdurum, ben. Kafam kazan oldu. Hadi çıkalım. Kimi arayacaksan ara, ondan sonra buraya geri dönüyorsun.
Bir dakika, bir dakika memur bey. Ben emniyet müdürüyle görüşebilir miyim? Bakın amirinize de söyledim. Ben Yavuz Bey'i tanırım.
Yavuz komiserim yıllar evvel emekli oldu.
Hayda.
Şimdi aldım götürüyorum onu işte. 10 dakika 10 dakikadır. Sen de biraz kafanı dinle.
Buyurun, buyurun. Ha bir dakika, bir dakika Selin. Telefonumdan avukat Yıldırım'ı ara. Parola 3591. Unutma sakın.
Ha, avukatın numarası arkadaşın telefonunda yalnız. Şu.
Parolaya gir. Adı ne avukatın?
Yıldırım. Yıldırım bir şey. Bilemedim şimdi.
Hı.
Çalıyor. Alo. Yıldırım Bey, ben Selin. Bizim Demir'le böyle sıkıntılı bir durumumuz var. Yani şöyle bir yanlış anlaşılma oldu. Biz emniyetteyiz. Yani emniyet dediğim bayağı nezarethanedeyiz. Demir'in suçu. Bizi buradan gelip çıkarmanız lazım lütfen. Aa, neyi anlamadınız canım? Demir'le Selin işte. Var mı başka aynı cümle içinde kullandığınız Demir'le Selin? Ama siz de biraz halden anlayın canım. Biz de keyfimizden aramıyoruz ki. Nezarethanede sıkışıp kaldık. Çilingirler evimizi soydu. Şimdi o soyguncular biz o evde olmadığımız için rahat rahat devam ediyordur işlerine. Ev savunmasız. Biz esaret altında. Kimi arayacaktık canım? Siz de bir zahmet kaldırıp gelin bizi buradan kurtarın. Hadi. Memur Bey, ben acaba şurada oturup beklesem olur mu? Çünkü aşağısı biraz sıcak oldu da. Bakın gerçekten hiç sesimi çıkarmam. Otururum orada sessizce. Ha? Çünkü ben evde o adamla birlikte, işte o adamla birlikte. Her yerde o ya. Benim de biraz nefes almaya ihtiyacım var. Olur mu? Ha? Şurada. Hiç konuşma. Gerçekten.
Hadi bakalım kalkın, çıkıyorsunuz.
Ne oldu? Avukatın mı geldi? Yıldırım Bey? Bir dakika, siz nasıl yani? Nereden haberiniz oldu?
Selin Hanım ısrarla gelmemi istedi. Ben de gecenin bu saatinde bana telefonda söylediği gibi kaldırıp geldim.
Yıldırım Bey, lütfen bir yanlış anlaşılma oldu.
Ben konuşurum. Sen burada bekle. Ve lütfen sessiz bekle. Yıldırım Bey!
Yarın sabah gerekli fesih işlemlerini başlatacağım. İş akdimiz bu gece itibariyle sona ermiştir. Bundan sonrasını avukatlarımız yürütecek.
Sizin yerinizde olsam ben de aynı tepkiyi verirdim. Hatta bu saygısız hareketi bütün sektörün duymasını sağlardım.
Güzel. Neyle karşılaşacağınızı biliyorsunuz.
Hayır, karşılaşmayacağız. Bana 48 saat verin lütfen. Çünkü fikrinizi değiştireceğim.
Fikrimi değiştirmek için yapabileceğiniz hiçbir şey yok Demir Bey.
Sadece 48 saat. Sonra nasıl uygun görüyorsanız öyle yaparsınız.
2 gün sonra fesih evrakı imzalı olarak masanıza gelecek.
Teşekkür ederim. İyi geceler. Neyi bekliyorsun Selin?
Kapıyı açmanı.
Nasıl yani?
Ya Demir ne olur ya. Bak ben çok kötüyüm. Kendimi berbat hissediyorum. Suçluluktan ve üzüntüden böyle göğsüme öküz oturdu. Ben artık nefes alamıyorum. Ne olur tartışmayalım, tamam mı? Bak kavga edeceksek de yarın ederiz, tamam mı? Söz. Ama bu gece olmaz. Bak kendimi dağılmamak için çok zor tutuyorum. Üstüme gelme ne olur.
Selin, yeni anahtarlar sende. Kapıyı açmak için neyi bekliyorsun diye soruyorum.
Ya saçmalama. Önce ben çıktım. Sen anahtarları almadın mı?
Selin, ben çıkarken kapının üstünde anahtar yoktu. Anahtar sende diye düşündüm.
Anahtarlar sehpanın üstündeydi.
Nasıl bir günah işlemiş olabilirim acaba ya? Çok iyi. Çok iyi. Ay ay. Of of. Hani nerede?
Bir dakika. Ya Allah kahretsin ya. İnanamıyorum, her şey başa döndü.
Yok ben bir çilingir vakası daha yaşayamam. Yürü gidiyoruz.
Nereye?
Merve'lere mi bırakayım seni, Ayda'ya mı bırakayım?
Sen ne yapacaksın peki?
Yine ne oldu Selin?
İçeriden kedi sesi geliyor.
Selin bahçedeyiz, dışarıdan geliyor.
Senin eşyalarını taşırken bütün gün kapı açık kaldı. O zaman girdi herhalde. Pişt. Kedi! Kedi! Kedi çekil oradan. Çiçi yemek değil, çekil. Hayır. Hayır, hayır. Kedi, kedi çekil oradan, in oradan bak. Bak sana mama veririm. Islak mama veririm, yaş mama veririm. Bak sana pazardan balık alırım, çekil oradan. Kedi lütfen çek. Ah Çiçi ya. Çok özür dilerim Çiçi. Yapamadım. Yapamadım Çiçi, seni koruyamadım ya. Neden sevdiklerim bir bir gidiyor? Neden sevdiklerim elimden kayıyor ya? Aldıkların yetmedi mi? Bari balığımı bıraksaydın bana ya. Balığımı bana bıraksaydın bari. Al bakalım. Sözüm söz. Aferin sana. Bak bu balıktan yiyebilirsin. Ama benim balığıma sulanmak yok. Çünkü o benim arkadaşım. Bak biz üniversiteyi beraber bitirdik. Bizim mazimiz var. Duydun mu beni? Sen balık istediğinde gel bana, ben sana veririm bundan, tamam mı? Haydut seni. Aklımı çıkardın ya.
Aç mısın? Bir şeyler hazırlayayım mı?
Yorgunum. Yatacağım şimdi.
Gel Cici gidelim. Ah. Demir. Teşekkür ederim.
İyi geceler Selin.
Çözeceğiz değil mi? Yıldırım Bey meselesini. Çözmek zorundayız.
Selin daha iyi misin? Kötüysen gelelim ya da sen gel.
Otel işini batırdım. Yıldırım Bey işleri geri çekiyor.
Nasıl ya? Ne zaman?
Ne oldu?
Ya sen evde değil miydin? Yıldırım Bey'i nerede gördün?
Yarın anlatırım. Şimdi sormayın ne olur.
Şaka mı yapıyorsun Selin? Ne demek işleri geri çekiyor ya?
Selin ara bir konuşalım.
Selin cevap versene.
Selin!
Cici. Hiç bana gözlerini pörtletme öyle. O adam dün gece senin hayatını kurtardı. Demir olmasaydı şimdi haydutun midesine vitamindi. Aslında haydut iyi bir kedi. Arkadaş olabileceğinizi bilsem onu da alırdım eve. <gasps> Ya düşünsene başucumda sen, ayak ucumda haydut, üstümde battaniye, elimde kitap. Mutluluğun resmi. Ama işte kediyle balık aynı evde olmuyor. Demir'le Selin de aynı evde olacak gibi görünmüyor. Ama artık bu sabah senin hatırına idare edeceğiz. Ne yapalım? Ama teşekkür mahiyetinde. Hah, ekmekler de oldu.
Ben Demir'i uyandırayım. Sonra da sofrayı seninle beraber kurarız, tamam mı Çiçi? Demir! Hadi işe geç kalıyoruz, kalkman lazım. Bak çok güzel kahvaltı hazırlıyorum. Gel de bir şeyler ye. Demir. Tabii kulağına tıkacını taktı. Dün gece de uyku ilacını içmiştir, duymuyor. Demir. Bak giriyorum, sonra söylenme. Demir bak açıyorum gözümü. Demir. Allah Allah.
Pişt. Ne oldu? Aramadın gece, niye dönmedin mesajlarıma?
Ya dönecek hali mi vardı Ayda?
Çok kızdı değil mi? Kavga ettiniz eve gidince.
Vallahi ağzını bile açmadı. Üstüne üstlük Çiçi'yi kurtardı.
Aa.
Ben çok kötüyüm ya. Hepinizin vebalini üstümde hissediyorum.
Ay saçmalama kızım, ne vebali. Yani bir yanlış anlaşılma oldu sonuçta. Hep birlikte düşünüp halledeceğiz.
Diğerleri biliyor mu?
Yok, kimseye söylemedik. Yani Demir Bey'in gelmesini bekliyoruz.
Gelmedi mi hala?
Yok, gelmedi. Belki de Yıldırım Bey'le görüşmeye gitmiştir. Ha?
Ya başkası olsa belki işe yarar diyeceğim de Yıldırım Bey bu.
<clears throat> Ne olmuş ki Yıldırım Bey'e?
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.